Ayrılmaz artık bir hayvanım be. Nereye? Yanıma sokuldun mu öyle yapar bak. <laughs> Tamam, tamam.
Sizi koruyor mu şu anda?
Tamam, tamam. Tamam oğlum, tamam. Oğlum, tamam. Gel oğlum. Gel. Gel.
Çok heyecanlandı ama.
<laughs> Bakalım yiyecek mi de o da var. <laughs> Yabancı değil onlar oğlum, yabancı değil. Saraypınar'da bulduk biz onu tarlada çalışırken hatta.
Hı hı.
Postaneden ben emekliyim. Arkadaşlarla yakaladık. Öğlene kadar arabada gezdi. Öğlenden sonra getirdik buraya biz onu. Garip koydum adını onun, öyle kaldı.
Hiç ayrılmıyor herhalde sizden.
Yok.
Garip'le beraber.
Nasıl geçecek beraber bazı. Onun yanına giderim konuşuruz. O gelir yanıma. Burada da gezer işte. Beraber gezeriz bazı. Tamam oğlum tamam.